Fatih Terim fonu nedir? Biraz daha detaylıca anlatabilir misiniz?
Saygın zenginlerin isimleri kullanılarak ve onların bilgilerine, referansına başvurularak dolandırıcılık faaliyetleri yapılmaktadır.
Seçil Erzan şu an tutuklu yargılanıyor. Peki Seçil Erzan'ın arkasında bir örgüt mü var? Yaklaşık 25 milyon dolar para olduğu söyleniyor ama bu paranın daha üstünde bir para da olabilir mi? Haberlere göre bazı futbolcuların fazladan para aldığı görülüyor. Bunların akıbeti ne olacak? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü stüdyo konuğumuz Avukat Burak Evci. Burak Bey ile birlikte çok önemli bir konuyu konuşacağız. Günlerdir konuştuğumuz bir konu aslında. Fatih Terim fonunu konuşacağız. Fatih Terim fonunda en önemli kişilerin başında Seçil Erzan geliyor. Seçil Erzan banka müdürü ve yurt dışına yaklaşık 25 milyon dolar para kaçırdığı iddia ediliyor. Tüm detayları Burak Bey ile görüşeceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederim. Yani günlerdir konuşuyoruz dediğim gibi Burak Bey ama Fatih Terim fonu nedir? Biraz daha detaylıca anlatabilir misiniz bize?
Şimdi öncelikle bu sisteme Fatih Terim fonu denilmesinin sebebi Fatih Terim ismiyle anılmasıdır. Onun ismi kullanılarak işlemler yapıldığı için Fatih Terim fonu ismiyle adlandırılmıştır. Fatih Terim'in konuyla alakası olup olmadığı yargılama süreciyle ve hazırlanacak olan ikinci iddianame ile birlikte ortaya çıkacaktır. Ayrıca bu tarz fonlama ve Ponzi olaylarında bizim rastladığımız en önemli ayrıntı şudur. Tanınmış kişilerin veya bu tarz Ponzi dolandırıcılığı yapılacak bölgelerde saygın kişilerin, saygın zenginlerin isimleri kullanılarak ve onların bilgilerine, referansına başvurularak bu tarz dolandırıcılık faaliyetleri yapılmaktadır.
Peki hemen burada araya girmek istiyorum. Sözünüzü unutmayın lütfen. Şimdi Fatih Terim dediğiniz gibi çok ünlü bir isim.
Evet.
Fatih Terim'in bu durumdan haberi var mıydı ve Fatih Terim adına bu fon tam olarak nasıl kuruluyor?
İşte bunu bilmemiz tabii ki mümkün değil. Bu yargılama sürecinde ve ikinci iddianame ile birlikte ortaya çıkacak olan bir durumdur.
Buyurun devam edin isterseniz az önce söylediğiniz.
Evet. Bu bölgede tanınmış insanların isimlerinin kullanılmasının sebebine gelecek olursak, dolandırılacak kişilere veya bu ağa düşürülecek kişilere güven aşılamak, onların güvenini elde ettikten sonra yüksek meblağları onlardan tahsil etmek amacıyla tanınmış insanların isimleri kullanılarak bu yöntemlere başvurulmaktadır.
Peki çok sayıda kişi de aslında fona yatırım yaptı. Fona yatırım yapan kişiler paralarını geri alabilecek mi?
Şimdi fona yatırım yapan kişilerin paralarını geri alabilmesi için yapılacak olan yargılamalar sonucunda Onları bu fondan dolayı dolandıran kişilerin mal varlıklarına gidilerek tahsilat yapılabilmesi söz konusu olacaktır. Fakat genel karşılaştığımız olay bu bir dolandırıcılık faaliyeti olması halinde dolandırıcı kişiler üzerlerinde mal varlıkları ve banka hesaplarında para bulundurmamakta, genellikle de bu paraları farklı ülkelere aktarmaktadırlar. Bu nedenle tahsil kabiliyeti bulunmayacağını düşünüyoruz.
Peki bu olayın içinde olan kişilerin cezaları ne olur? Seçil Erzan'ı örnek vermemiz gerekirse 226 yıl hapsi isteniyor şu an.
Evet, şimdi bu konuyla alakalı olan kişilere atılı olan suçlamalar şunlardır. Birincisi özel belgede sahtecilik suçu. Bu suçta özel bir belgeyi başkalarını yanıltacak şekilde düzenleyen kişiler veya yine özel bir belgenin üzerinde oynama yapan kişiler 1 yıl ila 3 yıl arasında hapis cezasıyla cezalandırılmaları söz konusu olacaktır. Yine tacir veya şirket yöneticisi olan ya da şirket adına hareket eden kişilerin ticari faaliyetleri sırasında yine kooperatif yöneticilerinin kooperatif faaliyetleri kapsamında nitelikli dolandırıcılık suçunu işlemesinden dolayı atılı olan suçlar söz konusudur. Nitelikli dolandırıcılık halinde ise yine 3 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılmaları söz konusu olacaktır. Burada dolandırılan kişi sayısı kadar cezalar çarpılarak katlanmaktadır. İlerleyen aşamalarda mağdurların ortaya çıkması halinde ve yine bu suçlar işlenirken konuşulacak olan yine bu suçlar işlenirken verilecek olan ifadelerden başka suçların işlenebilmesi ve bunların da cezalandırılması gündeme gelecektir. Dolandırılan kişi sayısının artması neticesinde 500 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilmeleri söz konusu olacaktır. Zira şu anda 28 tane mağdurdan bahsedilmektedir. Yani 18 mağdur bakımından birinci iddianame düzenlenmişti. İkinci iddianame düzenlenir ve mağdur sayıları da artarsa alacakları cezalar da artacaktır.
Evet. Peki şuna da değinelim istiyorum aslında. Bankada bir fon gerçekleşiyor. Yani bankanın içinde özel bir fon oluyor aslında. Banka bundan haberdar olabilir mi?
Şimdi olay bakımından bakarsak Bankadan kişilerin paralarını çekmeleriyle birlikte bu paranın zilyetliği o kişiye geçmektedir. Tasarruf yetkisi o kişiye geçmektedir. Ve bankanın resmi kanallarıyla bu para bankaya yatırılmamışsa, oradaki işlem silsilesi yürütülerek bankaya yatırılmamışsa, dekont alınmamışsa, resmi işlemler yapılmamışsa bankanın bir sorumluluğundan bahsedilemeyecektir.
Hı hı. Peki, diğer bir konuya geçelim isterseniz. Seçil Erzan'ı konuşalım. Seçil Erzan şu an tutuklu yargılanıyor. Peki Seçil Erzan'ın arkasında bir örgüt mü var? Bu kadar parayı nereye ulaştırdı? Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu tarz sistemlerde genellikle uluslararası dolandırıcılık söz konusu olmaktadır. Özellikle kara para aklayan ülkeler ve çok büyük nitelikli uluslararası dolandırıcılık yapan şirketler yurt dışında bu kişilerin gözlerini boyayarak uluslararası bankalardan oradaki suç örgütü üyeleri aracılığıyla evraklar hazırlatarak orada büyük fonların olduğunu, bu fonlara Türkiye'den para girmesiyle birlikte, yurt dışında şirketler kurulmasıyla birlikte bu fonlardan para çekilmesinin mümkün olduğunu söylemekte ve bu şekilde çok fazla sayıda iş adamını ağlarına düşürmekteler. Biz onları buradan uyarıyoruz. Özellikle posta kutusu işletmelerin, sanal işletmelerin çok olduğu ülkelerde bu tarz dolandırıcılık faaliyetleri yürütülmektedir. Bu tarz büyük kapsamlı Ponzi olaylarının da arkasında hep uluslararası dolandırıcılık ve uluslararası çeteler çıkmaktadır ve paralar da genelde yurt dışına kaçırılmaktadır. Bu da ekonomik savaşın bir yöntemidir.
Genelde bu tarz olayların arkasında uluslararası dolandırıcılık işletmelerinin olduğunu söylediniz. Peki hangi ülkelerin bununla bağlantılı olduğu nasıl öğreniliyor?
Türkiye'de özellikle suçlanan kişilerin son yıllarda hangi ülkelere seyahat yaptığı, hangi sıklıklarla seyahat yaptığı ve orada kimlerle bağlantı içerisinde olduğu araştırılırsa bunlar da ortaya çıkmış olacaktır.
Hı hı. O şekilde ulaşılabiliyor yani sonuçlara. Peki yaklaşık 25 milyon dolar para olduğu söyleniyor ama bu paranın daha üstünde bir para da olabilir mi?
Hazırlanacak olan ikinci iddianame ve yargılamanın devamında mağdurların eklenmesi halinde Dosyaya yeni evrakların eklenmesi halinde bu rakamın daha üst rakamlara ulaşması da mümkün olabilecektir. Özellikle basından olayı duyan, mağdurlardan şikayet etmeyenler varsa ve onlar da dosyaya dahil olursa dolandırılan rakamın üst sınırlara çıkması mümkün olabilecektir.
Peki röportajımızın başında dedik ki Fatih Terim'in adı kullanıldığı için Fatih Terim fonu olarak geçiyor ve aynı şekilde Fatih Terim'in ismi geçtiği için kendisi de zan altında kalmış oluyor mu?
Şimdi burada masumiyet karinesi esastır. Kişiler haklarında bir yargılama yapılıp bir cezalandırılma söz konusu olup bu cezalandırılma da kesinleşmeden masum sayılırlar. Masumiyet karinesine göre de kişilerin isimlerinin kullanılması, direkt onlara suçların atılı bir şekilde adlarıyla birlikte anılması da onları zan altında bırakacaktır.
Haberlere göre bazı futbolcuların fazladan para aldığı görülüyor. Bunların akıbeti ne olacak?
Şimdi bununla alakalı olarak sisteme yönlendirme yapan kişiler, yine bunların aralarındaki ilişkiler, yine bu paranın kaynağı, nereden kazandıkları, vergilenip vergilendirilip vergilendirilmediği konuları da süreç içerisinde değerlendirmeye tabi tutulacaktır. Vermiş oldukları paradan fazla para alan kişiler bakımından tefecilik suçlamasından dolayı yargılama yapılması söz konusu olabilir ve tefecilik suçundan yargılanarak cezalandırılabilirler. Süreç içerisinde verdiği paradan fazlasını alan kişiler hakkında tefecilik suçlamasıyla iddianame düzenlenebilecektir. Bu konuyla alakalı olarak kazanç elde etmek amacıyla başkasına ödünç para veren kişiler 2 yıl ila 5 yıl arasında hapis cezası ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılabilecektir. Yine diğer kişiler bakımından da sisteme kişileri yönlendirenler, bu kişiler arasındaki bağlar ve sisteme yatırılan paraların da kaynakları araştırılarak bunlar hakkında da iddianame düzenlenmesi ve cezalandırılma yönüne gidilebilecektir.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şimdi özellikle iş adamlarımızı uluslararası fonlarla, yüksek kazanç getirisiyle kandırmaya çalışan kişiler bakımından uyanık olmaya davet ediyoruz. Bedava peynir sadece fare kapanında bulunur.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederiz.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.